Bir sabah tarih sessizce durdu. Ulus bir anda nefesini tuttu. Gökyüzü biraz karardı. Rüzgar bile yas tuttu. Çünkü bugün bir milletin kalbinde silinmeyen bir iz bırakan büyük bir önderin ebediyete yürüdüğü gündü. Mustafa Kemal Atatürk. Savaştan bir ülke, küllerden bir cumhuriyet kuran adam. Yılmadan, yorulmadan, gecesini gündüzüne katan, yüzyılları aşan bir lider. Sadece cephelerde değil, zihinlerde de devrim yapan bir ışık. Tutsaklığı reddeden, boyun eğmeyen, umudun ve özgürlüğün adını koyan. Bugün on Kasım. Yüreğimizde koca bir sızı ama aynı zamanda gurur var. Çünkü onun mirası bayrakta, toprakta, fikirde, her çocuğun gözlerinde ve özgürce aldığımız her nefeste yaşıyor. Bizim için on Kasım bir veda değil, bir sesleniş, bir hatırlayış, bir söz veriştir. Söz veriyoruz atam. Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan, yılmadan yürümeye, değerlerine sahip çıkmaya, fikrini fikrimiz, ışığını yolumuz yapmaya. Sonsuz saygı ve minnetle aramızdan ayrılışının yıl dönümünde seni, Büyük Atatürk'ü bir kez daha özlemle anıyoruz. Haber Poligon ailesi olarak fikirlerinle aydınlanıyor, mirasınla güç buluyoruz. Atamıza saygı, minnet ve özlemle.